Merhaba arkadaşlarım, yeni bir diyet videosuyla karşınızdayım. Bu üç günlük bir kabak detoksu yapacağım. Bunu geçen sene de yapmıştım, videosunu paylaşmıştım. O zaman çok verimli olmamıştı, suyu çok az içmiştim. Bugün günlerden salı, salı, çarşamba, perşembe bol bol su eklemeye çalışacağım fırsat buldukça ve birebir uymaya çalışacağım diyet listesine. Sadece bir öğlen atıştırması yine ekleyebilirim. Küçük de olsa o benim hani bir ihtiyacım, daha önce söylemiştim. Bakalım üç günün sonunda nasıl olacak? Hep aynı sistemde yediğimizde bir süre sonra bedenimiz tıkanıyor. Sonra bir böyle bir değişik bir diyet programı yaptığımızda vücut tekrar bir hareket değiştirip hareketlenmeye başlıyor. Ben de böyle gelişti. Şimdi son yedi kilom, bugün hatta sekiz kilom, altmış sekiz nokta yirmi çıktım. Hedefim altmış. altmış kiloyu görene kadar durmuyoruz ve yani ne kadar çabuk verebilirsem o kadar iyi olacak benim için. Hedefim iki ay ama umarım e, daha önce de olur artık çünkü sıkıldım. Bir kilom yerine gelsin, bir beslenme programım oluşsun, ona göre yaşayayım istiyorum. Hani kilo kaygısıyla yaşamak istemiyorum. Her neyse, kahvaltım hazırlanmak üzere yediklerimi paylaşacağım her şeyi. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Diyette değilseniz mutlaka bu sefer benimle başlayın. Bir yerden başlayınca inanın devamı geliyor. Biliyorsunuz on sekiz kilo verdim. Ben verdiysem siz de verebilirsiniz diyorum ve kahvaltımı hazırlamaya gidiyorum.
Boyu da. Tamam. Onu poşetlemem lazım. İçine gerçek telefon takalım. Eski telefon nerede senin? Denedim.
Teşekkür ederim. Tekrardan merhaba güzel arkadaşlarım. Birkaç gün video yükleyemedim, kusuruma bakmayın ama misafirim vardı. Halam buradaydı. Denize gittik. Bir de erken gitmemiz gerekti. Çok kalabalık oluyordu. O yüzden video çıkaramadım. Ee, ama şimdi böyle birkaç günün böyle toparlanmış halini sizinle paylaşacağım. Bu kabak detoksunu ayrı bir video göstermedim. Çok vaktinizi almak istemedim. Çünkü çok benzer şeyler tükettim. Şimdi onları gösteriyorum. Ee, kabak spagetti yaptım ve aslında iki gün boyunca aynı şeyi yedim. Birazcık fazla yaptım. Böylelikle iki günlük kendime yemek hazırlama telaşından kurtuldum. Çok lezzetliydi. Çok da keyif alarak yedim. Ee, şimdi onun hazırlama aşamalarını gösteriyorum size burada. Geçtiğimiz videolardan birinde çok sevdiğim, yorumlardan tanıdığım birisi çok konuşuyorsun demiş. Yani kötü niyetle söylemediğini <laughs> biliyorum. Ben de videoyu dinleyerek iş yapanlar için mümkün olduğunca hani sohbet ediyorum ki onlar da kendini yalnız hissetmesinler diyeydi. Ama bugün biraz daha dengeli tutayım o zaman. Birazcık daha video ağırlıklı olsun.
Ben de şey yapmıyorum. Benim de
Çok koydun.
Benim değil be.
Sakin.
Hoppa. Ya bak.
İkinci günümün kahvaltısı böyle. Saat şu anda on bir. Bu saate kadar yapmadım. Gösterdiklerimin dışında gerçekten hiçbir şey yemedim. Üçüncü günün akşamında deniz kenarında bunu yiyerek kapattım yemeğimi. Ve şimdi basküle çıkacağım. Size sonucu göstereceğim. Hiç spor yapmadım, onu söyleyeyim. Belki birazcık denizde yüzmüşümdür. Yani bir kilo verdim. Yeni bir günden herkese merhaba. Tamamen doğal bir video başlatıyorum bugün. Yoksa çekebilecek zamanım da olmayacak gibi gözüküyor. Hızlı bir gün olacak. Okula gideceğim. E, hocamla bir görüşmem olacak. O yüzden e, Ereğli'ye gitmeden önce hem çocukları kahvaltı yaptırıp hem evi güzelce bir toparlamak istiyorum ki büyük işim kalmasın. Biraz dağınıklıklar var. Onları toplayalım. Ondan sonra kahvaltı yapalım. Günün geri kalanında böyle doğal bir şekilde birlikte bakalım. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ee, hiç vakit kaybetmeden işlerimi yapmaya başlıyorum.
Günaydın arkadaşlar, bir şey yaptık. Şimdi biraz yedim yapıyoruz. Oraya havada yapıyorlar. Sonra da deşbe dediler. Annemi işte be devam ediyor. Ben de biraz etkinlik yapacağım kahvaltı hazırlanana kadar. Sonra kahvaltı yapıp Ereğli'ye gideceğiz. Gel. Üstümüzü değiştireceğiz. Annem saçlarımızı yapacak. Annemi izlemeye devam edin, olur mu?
Yine dağınık bir evle geldim size. <laughs> Yabancı değilsiniz. Ee, bu günlük dağınıklığım. Toparlayamamıştım. Şimdi amacım evden çıkana kadar evin bütün dağınıklığını toparlamak, çocukları yedirmek, giydirmek, ondan sonra da e, rahat ve huzurlu bir şekilde evden çıkabilmek. Bunun için çok zamanım yoktu. E, hızlı bir şekilde bu dağınıklıkların hepsini toparlayacağım. Evet, burası şu anda çok derli toplu ama bir sorunum var. Makinem çalışmıyor. E, makinama yarın servis çağıracağım. Bugün çağıramıyorum. Tekrar bir deneyeyim düğmesine basmayı. Böyle ışığı yanıp sönüyor. Ne olduğunu anlamadım. Zaten kurutma makinamda da bir sorun vardı. Ona da gelecekti aynı kişi. Bunu da göstermiş olurum. Ocağımı silmemişim. Ocağım dağınık. Ama en azından bulaşık yok. Elde yıkıyorum tabii dünden beri bulaşıkları.
Kızların odasındaki fon perdeleri sanırım çıkartacağım. Onlardan çok mutlu olamadım. Yatak altlarında kalmasın diye cama koydum ama, e, siz söylemiştiniz, sizlerden bazıları odayı biraz kararttı diye. Bence de kararttı. Onu taktığım günden beri oda eski aydınlığında değil gibi geliyor bana. Zaten cam da çok büyük olmadığı için fona çok ihtiyaç yok. İlk fırsatta onları çıkartmayı düşünüyorum. Evet. O Şimdi size bir oyun tavsiye edeceğim. Reklam değil. <laughs> Bu oyunun adı Zingo. Bildiğimiz, e, tombala aslında. Tombala'nın böyle resimli versiyonu. Çocuklar o kadar keyif alıyorlar ki bunu kuzenim hediye etti kızlara. E, ben de size buradan söylemiş olayım. Zingo diye bir oyun görürseniz ve böyle benim yaşlarımda çocuklarınız varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Biz de ailecek keyifle oynuyoruz. Şimdi çamaşırları katlama zamanı. Kızların üstünden çıkanlar. Hızlıca odalarını toparladım. Şimdi çamaşırlar var. Bunları da benim odama götüreyim ki ortalıkta kalmasın. Sırada ortalık toparlama zamanı. Bu kırlentlerin içinin çok boş olduğunu söyleyen, e, arkadaşlarım var burada. Çok haklısınız. Yani ben de ilk fırsatta kullanmadığım kırlentlerin içini boşaltıp bunların içine ekleyerek bunları daha çok kabartmayı düşünüyorum. Hızlıca çocukların odasını topladım. Yatak odası kaldı ama o arada kızların karnı acıktı. Şimdi, e, kahvaltı yapalım. Ondan sonra yatak odasını toplayayım. Bir karnımızı doyuralım. Çünkü ben de daha bir şey yemedim. Kızlar babamla su doldurmaya gidiyorlar. Sular bitmiş. Ne oldu?
Ne oldu?
Vazgeçtim.
Vaz mı geçti? Lila gidiyor mu? İpek vazgeçmiş, Lila gidiyor. O zaman İpek'in tostunu hazırlayayım. Ee, Lila zaten su böreği istemişti. Ona su böreği ısıtacaktım. Bu arada bugün kurabiye yapacağım bir de. Ee, hem yolda çocuklar yer hem de hocama götüreceğim. Daha önce derste söz vermiştim. Şimdi tam zamanı. Giderken elim boş gitmemiş olurum. Güzel o Levain kurabiye. Her zaman yaptığım şöyle çok lezzetli olan ama tarifinden biraz farklı yaptığım bir kurabiye. Bugün tereyağıyla yapacağım. Tereyağı almıştım. Aklımdayken onu dolaptan çıkarayım. Birazcık güneşin altına koyayım. O ısınsın. Ve şimdi İpek'e güzel bir tost hazırlayalım. Benim canım bugün kahvaltıda hiç sıcak bir şey istemiyor. Böyle çok güzel domates salatalıklı bir e, salata yapmak istiyorum. Biraz da soğan olsun içine. Belki biraz peynir katarım. E, öyle bir şey istiyorum. Yumurta yemeyeceğim bu sabah. Parçalara keseyim mi? Tost. Benim meşhur yaz kahvaltım geçen yaz çoğu sabah bundan yemiştim. Bu sene daha çok yemedim ama bundan sonra sanırım yine böyle salatalara döneceğim. Yumurta canımı çekmiyor. Sıcakta çok fazla sevmiyorum. Salatayla devam ederim diye düşünüyorum. Şimdi şu lezzetli böreği de Lila'ya kesiyorum. O kadar lezzetli ki annemin ellerine sağlık.
Hemen.
Ne?
Bir tane daha defterle. Ben bu ya da ıslak tamamdır. Dur. Arabayı dur. Arabayı nereye dur. Amire bana burnunu. Ya. Bak an...
Yapma.
Yakışır mı?
Şeftali, çikolata.
Yakışır bir de yakışır. Annem söyledi anne. Anne. Ben kabaklı. Ya. Ama ben Ey, pis ol. Kurt var.
Aa!
Vaktim olsa da şu kurabiyeden böyle iki üç ölçü yapıp yapıp dondurucuya kaldırsam pişirmiş bir şekilde, e, istediğim zaman oradan çıkartsam. Yağlı kağıdım bitmişti. Hala alamadım ama yağlı kağıdın da eksikliğini çok hissetmedim. Hiç yapışmıyor. Zaten içerisinde tereyağı olduğu için yapışmadı. E, diğer şeyleri de dibini yağlayarak koyduğumda eksikliğini hissetmediğimden unutuyorum. İlk fırsatta alacağım ama. Evet, önce tezgahımı da güzelce bir temizledim. Sonra kalan bulaşıkları da yine hızlıca elimde yıkayayım. Aradan çıksın, hiç birikmesinler. Arkam toplu olsun. Ondan sonra da başka işlere bakıp artık evden çıkma zamanı gelecek. Vakit daralmaya başlamıştı çünkü. Hızlıca hemen arkamı topladım. Kurabiyeyi fırına verdim. O çok çabuk pişiyor. Ee, az zamanımız kaldı. on birde çıkmamız lazım. Saat sanıyorum şu an on buçuk. otuz dakika içerisinde üçümüzün birden hazırlanıp çantamı hazırlayıp bizim arabaya binmemiz lazım. Bakalım yetişebilecek miyiz? Ee, yatak odasını toplayacaktım ama sanırım sadece yatağı toplayabileceğim. Çok toplayamayacağım. Ee, ocağımı bir de silemedim. Yarım kalan işlerim oldu. Onları gelince yaparım. Şu an okula yetişebilmem benim için daha önemli. Söz verdiğim saatte orada olmak istiyorum. Diyor. Kurabiyeler oldu bile. Bayağı yumuşak oluyor çıktığında. Tam zamanında almışım. Hatta bir dakika önce bile alabilirmişim. Bu garanti tariflerden. Bunu deneyip de beğenmemeniz mümkün değil. Bununla ilgili çok teşekkür eden olmuştu bana. Ee, eğer denemediyseniz hala tarifler açıklama kısmında denemenizi çok tavsiye ediyorum. Harika bir kurabiye. Bugün okula geldim. Danışmanımla görüşmem var. Ee, birazdan çıkacağım yanına. Ee, Lila ayrılırken çok ağladım. Halbuki anlaşarak gelmiştik ama arabada bayağı bir böyle kucağıma yapıştı. Bakalım dönüşte ne olacak? E, işim bitince arayacağım. Gelecekler. E, o vakte kadar da buranın çok güzel bir parkı vardı. O parkta oynarlar diye düşündüm. E, hem dondurma falan yerler. Scooter'ını falan getirdiler böyle. E, arabalarını getirdiler. Onları sürerler. Hava da şansımıza çok güzel. Çok sıcak değil, çok soğuk da değil. Öyle şimdi çıkayım. Zamanı geldi. Yoğun ve hareketli bir gün oldu ve biz eve döndük bile çoktan. Lila arabada da bol bol uyudu. Geldiğinde de uyudu. Gerçekten çıkarmaktan yoruldu çocuğum. Ona da kıyamadım. Çok üzüldüm. Canı yemek istiyor, bir şeyler yiyor ama olmuyor maalesef. Ee, şimdi bayağı uyudu. Bol bol su verdim. Bir ara birazcık muz verdim. Onlar iyi geldi sanırım. Ee, artık sabaha bakacağız. Gece ateşini takip edecektim.
O kadar yorgunum ki e, makyajımı çıkartıp hemen ben de yatacağım. Saat şu an dokuzu beş geçiyor. Bir uyuyup dinlenelim. Erken kalkarım olmadı ama şu anda ben de yatıp dinlenmek istiyorum. Yoruldum. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.